İki matrisin toplam veya farkını da alabilirim. İki matrisin toplamasını farkını alabilmem için bu matrislerin aynı boyutta olmaları gerekiyor yine. İşte burada m çarpı n'lik bir matris, burada da m çarpı n'lik bir matris varsa toplamasını, çıkarmasını, zamazingosunu her türlü şekilde yapabiliriz. Aynı indisli elemanları, aynı konumdaki elemanları toplayabiliriz. Toplamanın değişme özelliği var. Toplamanın geçişme özelliği veya buna birleşme diyen de var. Sıfır matris toplamayı etkilemeyecek. İşte bir matris de onun toplamaya göre tersini toplasam sıfır matris çıkacak. Toplamaya göre tersi önünü eksiyle çarpmak demek oluyor. Bu özellikleri birkaç kez okusak iyi olur. Benim burada bir faydam yok. Ezbere bilmemiz lazım. Ezbere bilip de sorularda göstermemiz lazım hareketimizi. İşte gösterelim. Topla diyor. Topla gel. Kaç satır var? Birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır, üç satır. Birinci sütun, ikinci sütun, iki sütun. Bu da aynı boyutta gerçekten. Birinci sütun, ikinci sütun, birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır. 3 çarpı 2. Aynı boyutta mı bunlar? Evet, aynı boyuttalar. Toplama yapabilirim o zaman. Toplama yapabilirim. Aynı konumdaki elemanları topluyorum. Eksi 4 ile 2'yi topla gel. Eksi 2. 2 ile 4'ü topla gel. 6. Bu bitti. Ben birazcık rengarenk yapayım burayı. Geldim şuraya 2 ile aynı konumdaki eksi 3'ünü topladım. Eksi 1. Eksi 1 ile 5'i topla gel. 4. Devam ediyorum. Eksi 3 ile aynı konumunda, aynı yerinde bulunan eksi 1'i topla gel. Eksi 4. Eksi 2 ile yine aynı konuma baktım. Eksi 4'ünü topla gel. Eksi 6. Bunların farkı da yapılabilirdi. Onu da öğrenci arkadaşlar yapsın. Şimdi bir tane k reel sayısıyla bir tane matrisimizi çarptığımızda, yani bir matrisin k katı demek, bir matris hangi boyutta olursa olsun 3 ile 5 ile 7 ile 10 ile kaçta çarparsam çarpayım, bütün elemanları içeride tek tek çarpmam gerekiyor. Matrisin içinde kaç elemanı varsa hepsini teker teker o k ile, kazmanın k'sıyla çarpmam gerekiyor. Yani bir matrisin her elemanı k ile çarpılırsa bu matris k ile çarpılmış olur. Aman da ne güzel. İşte P ve Q gibi iki tane sayımız var. A ve B gibi iki tane matrisimiz varsa ben şuradaki P'yi buralara dağıtabilirim. Onu yapabilirim. İşte P artı Q varsa şu A'yı buralara dağıtabilirim. Bize çok sıkıntı çıkarmaz yani bu basit işlemler. Bunlara dikkat edeceğiz biz. Karşımıza gelecek örneklerle. İşte bir tane örnek. Madem kuralı veriyorsun hoca, örnek de yap. Al sana örnek. A'nın 3 katını alacağız. B'nin 2 katını alacağız. Toplayacağız. Bir de matris eşitliği yapacağız. Basit cebirsel işlemler. Ben A'nın 3 katını şuraya almaya çalışayım. A'nın 3 katını buraya almaya çalışayım. B'nin de A'nın 3 katı, B'nin de 2 katını alıvereyim gari. Evet. Şimdi bunun 3 katını alıyorum. 3 katını, 3 katını, 3 katını alıyorum. Ne olacak? Eksi 9, 6, 3 tane K, 3. Bunların hepsini 3'te çarptım kardeşim. Geldim buraya. İkişer katını alıyordum. 2B diyordu. 2B. 2 katı, 2 katı, 2 katını alacağım. Aha da 2 katı, 2 katı, 2 katı, 2 katını aldım. Aldım abi, aldım. Topla gel diyor şimdi. Topluyorum. Ben şu 1, 2, 11 ve 7'ye elleşmiyorum. Burada duruyor. Topluyorum. Eksi 9'da 10'u topladım. Aha da 1. Aynı konumuna yazdım. 3K ile 2'yi topla gel buraya yaz. 3K ile 2'yi topla gel buraya yaz. 6 ile 2n'i topla. Efendime söyleyeyim. 3 ile 4'ü topla. Olay bitmiştir. Gerçekten karşılıklı eşitlerden şurada 7 var. Burada 7 var. Burada 1 var. Burada 1 var. Demek ki şu 2 buraya eşit olacak. Bunun 2 olabilmesi için. Şu zamazingo'nun 2 olabilmesi için burası eksi 4 olmalı. 6 eksi 4 2 yapar. Bunu eksi 4 yaparsam n eksi 2'dir. Uğraştırmaya gerek yok. Bakarak çözersin canım. Şu birler eşitti. Tamam. 11 eşitmiş burası. Bunun 11 olabilmesi için dur kardeşim orada sen. Dur, evet. Şu 2 ile 9'u toplayacağım. 2 ile 9'u toplasam 11 olur. 2 ile 9'u toplayacağım. Bunu 9 yapacağım. Bunu 9 yapacağıma göre K3 olacak. K da 3 olacak. Bu ikisinin toplamını sormuş. N artı K'yı sormuş. Cevap 1. Gerçekten burada düzgünce toplamamız, varsa çıkarmamız, işte kat almamızı yapacağız. Bu işleme ulaşacağız. Bir şey yok kardeşim. Kolay şeyler. Kolay. Aman aman zor şeylere daha gelmedik. Bir tane daha hayırlı işler. Şimdi burada şu matrise elleşmiyorum. Şu matrisin 2 katını alıyorum. I2 birim matrisinin 3 katını alıyorum. Ben ilk önce şunu bir yazı vereyim. Farklı renkte yazdığımdan karışmayacağını ümit ediyorum. 2 ile bunların ahında hepsini çarpıyorum kardeşim. 2 kere 0, 2 kere 2, 2 kere 3, 2 kere 1. Eksi, eksi, I2'yi de yazıyorum. Hayırlı işler yazdım. Ne yaptım? Şuralara 2 ile genişlettim. 2 ile çarptım. Eksi 3 tane I2'ye de bakacağım. Ben ilk önce şu ikisini toplasam. Sonra da bunu hallederim. Bunları toplasam şurayı. 1 ile 0'ı topladım. 1 ile 0'ı topladım. 1. 2 ile 6'yı topladım. 8. Aynı konumdaydı. Unutmayacağım kardeşim. 4 ile 4'ü topladım. 8. 3 ile 2'yi topladım. 5. Aha da bu bitti. Orta. Şu eksi 3 ile şunları çarpıyorum ben. Eksi 3 ile bunları çarparsam. Eksi 3, 0, 0, eksi 3. Topla gel. Aha da ben şuraya sıkıştırıvereyim. Topla gel. Ne yaptın? Eksi 3 ile bunları çarptım kardeşim. Önüne artı kaldı. Eksi 3'ün eksisi de içeride. İçeride yani. Topluyorum şimdi. 1 ile eksi 3'ü topla.
O kilit de çıkmasa. Evet, 8 ile 0'ı topla. 8 ile 0'ı topla. 5 ile eksi 3'ü topla. Budur bizim olayımız. Eksi 2 8, 8 2. Eksi 2 8, 8 2. Var mı? Var kardeşim. Cevabımız E seçeneği olacakmış. Devam ediyoruz. Şimdi buradan itibaren şenlik var. Zor bir şey yok. Korkacak, çekinecek bir şey yok. Matrisleri çarpabilmem için şöyle bir kurala ihtiyacım var. Şu matrisin N boyutuyla, yani bunun, bunun, bunun sütun sayısı, bunun satır sayısı olan K'ya eşitse çarpma yapabilirim. İki matrisi çarpabilmem için içteki boyutları, içte kalan boyutları eşit olacak. Yeni çıkan matrisin boyutu dıştakilerden oluşacak. Ne diyorsun ya? Şuradaki M ve P var ya, yeni çıkan matrisimiz bu olacak. Bir daha söylüyorum. İki matrisin çarpımını yapabilmem için şuradaki N'nin buradaki K'ya eşitliği söz konusu olmak zorunda. O eşitlik varsa çarpma yapacağım. Birazdan göstereceğiz inşallah. Buradaki M ile P yeni çıkan C matrisinin boyutu M çarpı P olacak. Yani satır sayısı M, sütun sayısı Q olacak. Bunu unutmayacağız. Ne diyorsun? Şurada izah ediyorum. İşte bunu izah etmeye çalıştım. Karga tulumba. Yani bu boyutumuz buradan gelecek. Tamam. K'lar neye eşit olacak ki bu çarpmayı yapabilelim. İşte bir tane makine var, bir örneğimiz var. 2 çarpı 3'lük ve 3 çarpı 2'lik. Hemen bir tane örneğe yap kardeşim dedim. Yaptı kendine göre. Şimdi bakıyorum ben bu işlemleri izah edeceğim ama matriste çarpma nedir ilk önce ondan söylüyorum. Matriste çarpma şudur. Birincinin satırını sütunla çarpacağım. Eleman alışacak. Bu satırla birinci sütunu, ikinci sütunu, üçüncü sütunu neyse onları çarpacağım. Sonra ikinci satıra geleceğim. İkinci satırla gene birinci sütunu, ikinci sütunu, üçüncü sütunu çarpacağım. Ne diyorsun kardeşim sen ya? Şunu diyorum. Şu birinci satırla şu birinci sütunu çarpacağım. Ben şimdi bunu yazayım kardeşim, öyle havada kalmasın. Ama ondan önce şuradaki 3 de bitmiş. Buradaki 3 de başlamış. Çok güzel. Şu 3 bu 3'e eşit mi? Evet. O zaman yeni çıkan matris kaç çarpı kaç boyutunda oluyor? 2 çarpı 2. Aha da burada işte. Bir kere bunu söyleyelim. Ondan sonra çarpmadan bahsedelim. Birinci satırla birinci sütunu çarpacağım. Sonra ikinci sütunu çarpacağım. Birinci eleman şu çarpımdan, ikinci eleman bu çarpımdan gelir. Mavilerle maviler çarpılmış, anlaşılması artsın diye böyle yazmışız. 2 kere 3 6 işte burada. 3 kere 0 3 kere 0 burada. 5 kere eksi 2 burada. Bitti işte bu birinci eleman. İkinci eleman geliyor şimdi. 2 kere 1 şurada. 3 kere 2 burada. 5 kere 0 burada. Birinci satırla işim bittikten sonra ben artık kardeşim ikinci satırı alıyorum. İkinci satırla gene birinci sütunu ve ikinci sütunu çarpıyorum. Çarpmışım işte. 3 kere 0 şurada.
3 kere 0 gene burada. Eksi 5 kere eksi 2 burada. Sonra ikinciye geliyorum. 0 kere 1 şurada. 3 kere 2 şurada. Eksi 5 kere 0 burada. Yani satırla sütunları, şu satırla bu sütunu ve bu sütunu çarptım. Elemanlar çıktı. Şu satırla bu sütunu ve bu sütunu çarptım. Şu elemanlar çıktı. Sonra zaten şurası 0 oluyor. 6, eksi 10, eksi 4 yapıyor. 0, 0, 10 yapıyor işte burası. Efendime söyleyeyim. 0, 6, 2 daha 8 yaptı. Bu 0, bu 0, 6 yaptı. İşte matrisimiz bu. Satırlarla sütunları sırayla çarpıp çarpıp toplayıp çarpıp çarp topla çarp topla yaz. Karşına o çıksın. İşte matrislerde çarpma budur. Bir tane daha örnek burada. O kadar çok örnek yazabiliriz ki işte yeni bir örnek, yeni sayılar, yeni örnek. Yani şuradaki birinci satırımızı aldım. Bu birinci satır. Birinci sütunu çarpacak. Sonra da ikinci sütunu çarpacak. Şu hareketi ve şu hareketi yaptıktan sonra şu ve şu elemanı verecek. Gerçekten eksi 4 ile 4'ü çarptım burada. 4 ile 2'yi çarptım burada. 4 ile 1'i çarptım aha da burada. Sonra ikinciye geçtim. Mavi olan eksi 4, mavi olan eksi 1 çarpıldı. Bu işte siyah mıdır? Yeşil gibi gözüküyor. 4 kere 1, 4 kere 1. 4 kere eksi 5 aha da burada. Sonra şunu çarpıyorum. 4 kere 4 şurada. Eksi 4 kere 2 burada. 2 kere 1 aha da. Eksi 1 ile şuradaki 4'ü çarptım. Şurada. Eksi 4 ile 1'i çarptım. Şurada eksi 4 ile 1'i çarptım. Şurada kalem yazmıyor. 2 ile eksi 5'i çarptım burada. Ve elemanları da toparlayacağız. Buradaki biz makinemize örneklerimizi değiştirip değiştirip değişik örnekler söyleyebiliriz. Öğrenci arkadaşlar satırlarla sütunları sırasıyla çarptığımızı unutmayacak. Satırlarla sütunları.